Maşallah ne güzel olmuş çömlekhane ya. Vallahi çayı bile başka olmuş.
Siraç'tan öte hepiniz kas kapalı çıktınız. Şu işimize bir el vermediniz.
Ya dedem gözünü seveyim, niye öyle diyorsun? Siraç abim İstanbul'dayken Malik'le biz bakmadık mı çömlekhane işlerine?
Siraç hepinizden akıllıdır demek istiyordum. O büyük işlerin adamı olacaktı. Çömlekhane de size kalacaktı.
Ben de aynı şeyi düşündüydüm ama olmadı. Bunlar böyle çıktı işte. İkisi de aynı. Al Mali, vur Bekir'e. Aynı b***ın soyu.
Orada dur baba, aynı b***ın soyu değiliz biz. Orası zurnanın zırt dediği yerdir. Değil mi dedem?
De git. Ayarsız.
Bekir, oğlum. Bak seninle konuşacaklarım var ama bana doğru cevap vereceksin, oldu?
E, dünden evvel konuştuk ya baba. İte kaka konuştun ya.
Adam gibi soruyorum. O parayı nereden buldun?
Hangi parayı baba?
Bekir. Bak senin aklın tas tamam yerindedir. Hep de yerindeydi. Ama şu fırının içine seni sokarım. Ateşi de harlarım. Aklım bir gider, bir gelir, tas tamam olur. Oldu. Bana şimdi adam gibi cevap ver. Bir şey etmeyeceğim. O parayı nereden buldun?
Ha sen şey parayı diyorsun o. Tamam benim gizlim saklım yok ya baba, anlatayım. O parayı ben hem biriktirdim çalışıp hem de o senin al götür fakir fukaraya dağıt dediğin para var ya baba.
Malik'in cebinden çıkan Şirin'in parası.
Ha o para. Ben gezdim, dolaştım. Baktım benden fakir fukarası yok. Parayı ben aldım.
Ya ulan senin Malik'ten ne farkın kaldı? Be eşek.
Malik'ten farkım çok var baba. Bir kere o bacısını... Ben fakir fukara adamım yani. Çok fark var bizim aramızda.
Tövbe. Ya sen adam delirtirsin ha.
Sıraç, oğlum iyi misin?
Nasıl olayım ana?
Efendim Berat.
Siraç, Kürşat'ı da al hemen şirkete gel.
Hayırdır?
Ya bizim bu nakliye departmanının çivisi çıktı. Gel de şuraya bir el at diyorum.
Ya kardeşim tamam da biz ne anlarız o işten?
Merak etme. Kolay öğrenirsin. Hem benim senin yardımına ihtiyacım var. Hadi bekliyorum.
Ha, ne diyor enişten?
Vallahi iş varmış. Kürşat'ı da alıp bakacaksın.
Bak gördün mü ana kurban? Vaktiyle sen de Zeliha da az destek olmadınız Berat'a. Eh, şimdi yardım etme sırası da onda.
Bana ben verdiğim desteğin hiçbirisini karşılık bekleyerek vermedim.
Elbette oğlum, elbette. Ama ne demişler? İyilik yap, denize at. Hadi Allah işini rast getirsin.
İnşallah ana. Ana bak.
Ha.
Bak ben Şirin'e hiç güvenmiyorum. Dedikleri kafamı çok bulandırdı. Ona güvenmeyin. Gözün de üzerinde olsun. Tamam.
Tamam oğlum.
Hey. Hadi selametle.
Haydi.
Geliyor Levent Bey. Peki efendim. Tamam efendim.
Gelmeyeceğim ben. Sen neden bekliyorsun?
Levent Bey, telefonda.
Alo.
Merhaba, nasılsın? Neden cevap vermiyorsun telefonlarıma?
Daha yeni yeni kendimi toparlıyorum. Acaba ondan cevap vermiyor olabilir miyim Levent? Ya hem sen böyle en yakınını, sevdiğini kaybetmedin mi ya?
Aksine sevdiklerimin çoğunu kaybettim ben de.
E o zaman anlıyorsundur beni herhalde, değil mi? Yani böyle gönlünü hoş edeyim diye ayağına çağırmalar filan. Anlatabildim mi?
Tabii tabii anlıyorum. Anlıyorum da ben seni önemli bir iş için aradım. Ve görüşmek için şirkete bekliyorum.
Ne işi?
Hani sen onu istemem, o olmaz, bu olmaz diyordun ya.
Ha.
İşte tam senin istediğin gibi bir iş. Şirkete gel de görüşelim.
İyi, tamam.
Geliyor mu?
Evet, geliyor.
İyi. Gelsin bakalım. Levent, bu kızı elinden kaçırma. Bak, herkeste olmayan farklı bir şey var bunda. İnsanı böyle peşinden sürüklüyor.
Farkındayım.
Bu kızın meraklısı çok. Bak söyleyeyim. Gönlünü hoş tut, avut, elinden kaçırma.